Ah, arkasının ışığının rengini değiştirelim. Çat, kelebek sallıyorum sanki elimde yalnız ha. Evet arkadaşlar, ne renk yapalım istersiniz?
Brave, I'm a ghost. I know I can be so cold
Bu olmadı. Dur.
in the dark, where I like to keep my heart. No more bite, no bark.
Pembe güzel gibi ya.
Way of guard.
Pembe güzel oldu. Bugünün rengini pembe seçiyorum.
So deep
Hem de şöyle pembe.
and take you somewhere.
Turkuazlı pembe. Bak.
You know I'm
Bugün G T A Vice City'de arkadaşlar.
not afraid to die.
Sanki kulübe girmiş gibi yapacağım burayı. Tak.
On your head, do just what I said.
Tak.
I'm a straight up villain, straight.
G T A'da kulübe girdik şu anda. Nasıl oldu? Bence güzel oldu. Arkadaki lambaların linki yok. Arkadaki lambaların linki yok. Şarkıyı kısalım. Bu şarkı çok güzel ya. Şamelon üçüncü ayın kutlu olsun. Latte sıfır dört sıfır beş üçüncü ayın senin de kutlu olsun kardeşim, hoş geldin. Pohoni Prime'la abone olmuş. Eyüp Ani Eyüp Anıl pardon, o da üçüncü ayını kutlamış. Yayın kapalıyken Street Melodes ikinci ayını kutlamış. Hoş geldiniz arkadaşlar. Şu anda Malibu'dayız. Ee, Reis izler misin demiş. Gonzai altmış bir. Ne acaba o Gonzai, bakalım. Battlefield Back to bilmem ne. Bakalım ya, ben ilgimi çekmez Battlefield falan ama. Boş bence kanka. Uçağı nasıl vuruyorsun? Sniper'la jeti düşürmek nedir ya? Hoş geldiniz. Bir sigara yakalım o zaman arkadaşlar. Şimdi çakmağımı arıyorum. Aha. Benim daha iyi videolarım var abi. Ben vallahi F P S oyunlarını pek sevmiyorum ya. Turnuva sonrası bir gün dinlenme day yaptım arkadaşlar. Abonelerle ve moderatör kardeşlerimizle Water Garden'da buluştuk. Biraz dinlenme day yaptık. Bugünkü yayında sürpriz piklerim var. Ee, LoL oynamaya çok hype girdim bu yayına. Elraenn e, Gil'le C S atacaktınız. Abi Elraenn Gil'le C S'den önce Cuma günü bir tane, şimdi söyleyemiyorumdur herhalde de, Cuma günü bir şey var. Cuma günü yayına olmayacak o yüzden. Elraenn abimizle belki orada görüşürüz, bakalım orada konuşuruz.
Reis sigara markan ne? Reis sigara markam Touch Blue içiyorum şu an ama normalde gri içiyorum. Blue aldım, gri kalmadığı için. Burada bir tane Armut e, veda videosu gördüm arkadaşlar. Ana sayfada da açalım mı? Yoksa direkt Patates Team oradan da League of Legends mi yapalım? Eylül'de yayın açacak. Tazikli duş başlığı sekizinci ay. Gitme, bitmesin diye bütün gece ağladım. Hayır olamaz böyle biteceğine inandım demiş. Armut Veda'yı açalım o zaman. Armut Veda. Bir gün önce Armut kendi koymuş kanalına, bakalım. Dinleyelim. Armut Supermassive. Armut'u severiz. Şu şarkı güzel. Şu an arkada çalan şarkıya bayılıyorum bu arada. Yürü be Armut'um.
Silah arkadan mermileri gönderiyor şimdi. Diğer taraftan alanı kontrol ediyor. Vel'Koz inanılmaz bir kitle kontrol daha geldi.
Oo ho ho ho.
Fabulous Armut çok iyi yakaladı orada, ikinci skoru da aldı. Efiyas buradan kaçmaya çalışıyor. Raid de öyle Efiyas.
Nereye kaçacaklar?
Kayış gibi kullandı. Dediğin gibi nereye kaçacaklar, hiçbir yere.
O bunu biliyor Paparası nasıl savaş başlatıyorlar. Bolu içeri girdi, ulti istediği gibi gelmedi.
Oo Sion!
Sıcağı can verdi ama Armut! Armut dağıttı! Armut tek bir ultiyle!
Gaza geldim. Beyler.
İçin hazırlıklı
Yukarıda,
Ha,
olmak zorunda.
yukarıda olay var.
bitmemiş video, ben bitti sandıydım, tamam.
Ar Redbird bu kılıçlarını pek atamıyor ama yani burada tek başına Armut, Armut güzel kaçtı.
Oynar ya Armut buraya.
Armut biraz daha hayatta kaldı.
Vallahi oynadı.
Çok güzel.
Vallahi oynadı.
Oynadı be! Skor aldık.
Oynadı!
İki skor birden.
Canı var.
Armut geliyor.
Arkaya şimdi ışından geliyor. Bu ışından Kaiser'in oradan çıkmasıyla sonuçlanacak mı? Hayır. Shadow'u aradan çıkartmayı başardı Armut. Sanırım Snowflower.
Deneyecekler, deneyecekler. Den Karzi.
Deneyecekler ama Snowflower da deneyecek. Bir kişiyi sersemletmeyi başardı.
Karzi öldü.
Bu içeride.
Karzi.
Karzi'yi alabileceğiz mi? Çok az can. Evet.
Karzi öldü. Humanoid öldü.
Evet. Humanoid de sıraya girdi. İkide iki var. İki taşıyıcıyı aldık. Orome'yi de aldık.
Beşinci maçta da Kör Renekton seçmezsin değil mi? Ama işte.
Evet, seçmez.
Ama Armut Armut.
Ama ama Armut.
Peki.
Oh! Neredeyse alıyordu.
Hiçbir şey olmayacak.
Armut'un hala sıçrası var bu arada.
Döver bu arada.
Armut döver,
Döver döver.
Ay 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 ay.
bunu da döver, bunu da döver. Oo! Bravo Armut!
<laughs> Şimdi şöyle bir güzellik olacak abi. Armut versus Broken Blade'i göreceğiz galiba, değil mi? Armut da gitti. Broken Blade versus Armut.
Everybody knows when the sun is gone. I am the night. I am a ghost.
Closer'ın da mı gittiği video var?
I am a lion. I am an army.
Nice bitiş abi. Güzel bitti video. Sağlam bitti. Evet, o zaman bir tane de Closer'ın videosunu gidişini izleyelim. Closer veda mı yazıyoruz? Yo. Closer. Tamam, buldum. Bir gün önce mi? Hayır, bulamadım Closer'ın gittiği videoyu arkadaşlar. Öyle bir video yok bu arada. Closer'ın videosu yok. Bir daha detaylı bakıyorum. Yok. Closer'ın videosu vallahi yok. Yok abi. Şu Riot'un turnuvası hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? yüz, yüz T F yani işte yüz Thieves'i yazıyorum. Ama bak hiçbir şey çıkmadı abi burada izlenmeye dair. Bir şey çıkmadı. Twitter'dan mı bakmamız lazım? Ee, yüz T yazalım. yüz T yazınca da çıkmıyor beyler ya. Direkt yüz Thieves'in sayfasını açtım. Buradan bulamıyorum yani. Closer'ın videosu yok. Bence boş verin yani, bulamadık. Ne yapalım? Naru'ya nasıl yenildiniz ya? Abi sorma. Naru'ya zaten herkes yenildi. Koray Yayıncı turnuvasında yani genç yetenekleri doldurmuş abi. West'teki Challenger genç oyuncuları doldurmuş. Onlar da doğal olarak yayıncıları yeniyorlar. Yapacak bir şey yok. Yayıncı turnuvası. Biz mesela, ben kadroyu yanlış kurmuşum abi. Toru'nun azizliğine uğramadık aslında. Toruları yendik biz. Torular da finale çıkamadı. Biz kadroyu ben yanlış kurmuşum abi. Valorant First Strike turnuvasına katılsaymışız eğer şampiyonduk muhtemelen o kadroyla ama League of Legends turnuvasına katıldığımız için biraz sıkıntı oldu. Ee, buradan Twitter'dan bakıyorum. Beyler yok burada Closer. Aha buldum.
So fun to film. I thought you were gonna be extremely weird. Like, you know, next level.
Uh, oh, I, I get it. Okay, thanks.
Yeah, no problem.
Yeah, yeah.
Yo, my bad. Do you want anything?
Uh, sure, just grab me anything.
Here you go, man.
Thank you.
Are you serious? Why'd you close my drink? Is it because I called you a freak earlier?
I, I didn't close it, and you also did not say that.
Seriously?
Ne izliyorum ben ya?
Okay. Dude. Are you serious? Dude, what the f is going on?
I'm hungry.
James! What? Follow me. Open some stuff, man. Step it up. Come on, man. There's absolutely no way all these get closed.
Bu ne amına koyayım?
Trust me.
Okay.
What the hell? Stop, stop. We caught him. What the f? Why are you doing this?
I'm closer.
<laughs> Closer.
I got it, man. Dude, what are you doing?
I'm closer.
<laughs> Oğlum bu ne kadar saçma. <laughs> Ne kadar saçma olmuş. Bu nasıl anons videosu lan? Lan Closer anons videosunda Closer'dan çok Yasuo'yu gördüm. Yasuo anons videosu olmuş bu. It's Fire dedi, hoş geldin. Jesilav üçüncü ay iki bin on altıdan beri takipteyim. Selamlar Kaan demiş. Aleyküm selam Jesilav. Adil mavi kalp ve mavi kelebeğe selam. Bir de rica etsem şunu açar mısın demiş. Fethullah Garen Prime'la abone olmuş. Ca Mustafa üçüncü ayını kutlamış. Kaan vizeler başlıyor pazartesi. Bana şans diler misin demiş. Abi vizeler başlamasından ziyade şey yasağı yok mu ya? Sokağa çıkma yasağı gelmedi mi abi? Dur açıyorum senin şarkıyı.
Sokağa çıkma yasağı diyorlar ama hiçbir şey anlamadım ya sokağa çıkma yasağından. Benim için yine bir şey değişmedi. Sadece saat belli saat aralıklarında polis yakalarsa yirmi yaşından altı sokağa çıkamıyormuş ya. Polis gelecek bana kimlik soracak abi. Hani yirmi yaşından küçük gösteriyorum ya. O alaka. Bir patates team izleyelim ya chat sizde şöyle güzelce. Videonun ismi çok zor bulunan bir videoydu. Twitter'dan buldum. Videonun ismi yok abi. Bir patatesle günü açıyorum, ondan sonra special gizli yeni mainlerimi oynayacağım.
Oğlum o Graves Ace'ini atalı ben beş sene oldu. beş sene, Allah belanızı versin. iki bin on beşte ne olduğunu sorsam bilmez adam, benim deşimi hatırlıyor ama.
Oğlum senin o deşini kim unutabilir ki Hakan? Bir devri kapattın. B P I diye bir takım vardı.
Hakan bir söz var, bilir misin?
Bu en güncel.
Söyle.
Kimileri anılarıyla, kimileri analarıyla hatırlanırmış.
<laughs> Lan
Hayır, anılarınla hatırlanman daha iyi, onu demek istiyorum. Güzel bir şey yani.
<laughs> Oğlum bak.
En azından onu hatırlanıyorsun.
Aa, Atakan'dan hiç beklemeyeceğim şeyler duyup duruyorum.
Yok, güzel bir şeydi yani.
<laughs> Eyvallah Atakan.
Senin için güzel bir şey. Benim de sinirim bozuldu ya oyuna. Saldım zaten de oyunu.
Okey.
Eyvallah.
Da da da. Atakan da öğrendi ha yayıncılığı. Aha ben. Az kaldı. Işıkların rengi farklı sadece. Farklı bir ben.
Hmm, ben ne alacağımı bilmiyorum ya. Güzel egzosunu almışsın. Oy ya tamam, yarın Yone'yi banlayayım ben.
<laughs>
Bunu yap, yok yok yok.
Metadaki her şeye hakimim.
bitir bunu, bitir. Xerath yukarıda, Xerath yukarıda. Bitir bitir, sıkıntı yok, bitir kanka. Tamam bakabilirsin Ogo. W'mle oyna, W'mle oyna Gökhan.
Ay
ben çıkacağım ben. Bunu da öldür, bunu da öldür.
O değil de Immortal'ları ne yendik ya.
Nice be oğlum.
Helal size be.
I don't think you're getting red, are you?
Ne yapıyorsun lan? Bu nasıl oynayış? Ay. Bilerek yapmadı bence.
Lan vur. Abi öl artık ya, öl lan lan. Kule vur, minyon vur, bir şey vur artık. Adam otuz üç tane misclick attı ya. otuz üç misclick attı ya adam.
Farfo.
Of, Mikail'e bak benim. Benim Mikail'in clutch'lığına bak chat.
Abi supportlar kalkan atınca Q S S basınca niye seviniyor ben anlamıyorum ya.
Ben bir daha kaybetmek istemiyorum ilklerim. Base atacağım. Bye bye.
Vallahi hiç anlamıyorum abi. Ben Jana'yla mesela kalkan verip of kalkanımın güzelliğine bak demezdim yani en basitinden.
Arkada bir şey gördüm ben.
Supportlar tilt oldu. Support oyuncuları gözler yaşlı. Uf. Onu da mı lan? Ay.
Ay ay ay.
Ay ay ay.
Vallahi bayılıyordum ha.
Skyrim Vaneda yirmi beşinci ayın kutlu olsun, hoş geldin abi.
Üçüncü de iki.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
<laughs>
Öldüremeyeceğim ama.
Aa flash. <laughs> Güzel güzel.
Beyler bak bu turnuvadan klip bu arada. Biz bu turnuvayı iyi olmuş yani hani buralara kadar gelmemize. Adam base'de item bulamıyor.
Çok iyi.
Bana diyorsun zannettim. Ben de flash attım base'e yanlışlıkla item alacağım.
Harbi mi?
<laughs>
Kanka.
Flash'ı yok Jhin'in.
Oğlum Uğur ne yapıyorsun?
Fle
Ah lan. Geliyorum burada.
Ne cüyükladım lan bunu.
Oğlum biz nasıl kazanabilirmişiz ki? Baksana ben bunları yeni görüyorum.
Ben arkada arkada kuleye öldüm kanka ben Thresh'e.
Bak başka çar öldürse zor öldürür Master Yi ama Jax var direkt hard counter değil mi benim çar? E'ye basıp öldürürüm direkt.
Ya işte kanka sıkıntı şu. Bazı
Çok güçlü, çok güçlü.
Enemy triple K.
E'nin yok muydu lan?
Vardı.
Asım'ın şok olmuş suratına bayılıyorum.
Dinle mi bak? Sıraya baş ol. Okey. Tamam. Abi.
Böyle oyuncular hala var mı ya?
Kurtar beni bak. Önüme geç.
Oha oğlum, o ne lan?
Lan itemi de unuttum ya ama. Oğlum çok fazla vurmuyor muyum lan? <laughs>
O kadar bug yok herhalde.
Show me your teeth. Supportları niye öyle dedin? Kalbim çıt, gözyaşım pıt demiş. Abi supportları bilmiyorum ya. Ben en kolay rol olarak gördüğüm için hep saygısızlık yapıyorum supportlara.
Oha.
Ama bence en kolay rol support rolüdür yani.
Tık geri.
Ama şöyle de bir gerçek var mesela bak. Hani support oyuncuları yarrak gibi oynayınca A D carry'e suç atabiliyor. A D carry'ler de yarrak gibi oynayınca support'a suç atıyor. Ve support ve A D carry'ler kendilerini çok iyi sanıyor ama hepsi bok gibi oynuyor mu acaba aslında? Böyle de bir karmaşıklık var kafamda.
Bir tane daha geç.
Ama top lane'de sadece jungle'a suç atabilirsin.
Kaç saniye? Kaç saniye?
Sadece jungle.
Helal lan Ru.
Öleceğim ama.
Tamam, şimdi engage bakalım. W'su da yok.
Olaf'ın da flash'ı yok, Vayne'in de flash'ı yok.
Büyü alabilecek mi? Büyü alabilecek mi? Büyü al öyle yapalım.
Az vuruyor diyenler bu arada göremiyor gücünü gerçekten, yazık.
A P Twitch.
Bak Şu damage nasıl az vuruyor?
<laughs>
Ya ama göstermek istemiştim sadece ya.
Beyler bugün size öyle şeyler göstereceğim ki zekamla dans edeceksiniz. Bugün çok manyak picklerim var. Yeni mainlerimi hazırladım. Sabırsızlanıyorum oynamak için, o derece yani.
Öyle kanka işte bırak.
Öyle build'ler öğrendim, yaptım, keşfettim hatta. Öğrenmedim. Benden başka yapan yoktur muhtemelen.
I think I'm dead guys.
Oy. Ay ay ay. Kedisi uçan adam yirmi ikinci ayını kutlamış. Emircan adlı on beşinci. Onu bunu bilmem, ben Prime'ciyim arkadaş demiş. Prime'ı koşan hala duyuyor mu ya? Prime hala koşan duyuyor beyler.
İyi deneme.
Mide giriyor, mide giriyor, mide giriyor. Bravo. Önüne çıkacak kanka, kuleye ölebilirsin hatta. Jhin'in ultisi yok. Aa varmış lan, nereye geldi? Hadi, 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 hadi.
Ay!
Adam. Adamsın lan.
O ne lan?
Olaf.
Pör şampiyon dediği o değil mi?
Bilmiyorum kanka, dur şu an savaşıyorum.
Asım ve bronz maceraları devam ediyor. Silver olmuş gerçi.
Oha Oğlum bu eşya inanılmaz oldu.
Bu ne ya? Burada fena int döndü bir anda. <laughs>
Şu an plat mı? İyi gelmiş lan. Bu G iki Perks mı lan?
Koparayım mı lan kafanı? Flash olmasa böyle oynamaz bu adam. Out, out class mı yedik ya?
Ay,
Aa, minyona vurdum ya!
Misclick.
Yeter artık, minyona vurmak istemiyorum. Minyona vurmak istemiyorum artık şu lanet oyunda.
Misclick.
Gonna heal even more.
Beyler adam on sekize dört Warwick oynuyor. on sekize dört ne oynarsanız oynayın. Zaten tek atar. O yüzden güçlü sanmayın bunu. Baksana yirmi dört kill almış adam. Koşuyorum.
Ne oluyor orada?
Güzel fight bu arada. Güzel damage attınız fight'ta bu arada. Yenebilirsiniz, yenebilirsiniz. Güzel. Güzel Rogo helal. Helal Kaan. Helal size be. Çok güzel. Syndra'ya dikkat.
Syndra'ya dikkat. Ultisi yok kanka. Ultisi yok Syndra'nın.
Oy.
Helal, çok güzel. Helal oğlum be. Çok iyiydiniz lan.
Beyler drop yok ya gibi sanki.
Ben kör müyüm yoksa?
Bende hep yeşil yanıyor. Her yer yemyeşil yani. Drop olmaması lazım.